Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsun, kafire hitap ediyor. Çünkü çıkmak istemiyorsan, yine cehennemin vücudu bin derece idam-ı ebediden yani yok olmaktan hayırlıdır. Şu anda bu dünyevi akılla bu idrak edilemez. Yani evladı olmamış, daha bekar olan bir kızla bir erkek evlat sevgisinin ne olduğunu bilemez yani. Görebilir, aklen tasdik edebilir. Evladı yok, o kapı açılmadı. O istidat inkişaf etmedi. Evlat sevgisinin ne olduğunu zaten anneler babalar der ya evlatlarına, evladın olsun görürsün. Yani yokluğun ne olduğunu bilmeyen bir adam cehenneme gitmektense yok olmayı tercih eder ama yokluğun ne olduğunu bilmiyor. Bilmiyoruz yani. Ne zaman bileceğiz? Ölümle ölümün ne olduğunu bileceğiz inşallah. Cenab-ı Hak külli şeyin helikun. Her şeyi kıyametten sonra helak edip, birden sıfıra gönderip, halaktan helaka gönderip, yokluktan tekrar varlığa getirmeyip, külli şeyin helikun illa veçehu, ona bakan veci esma ilahi ona geri dönüp, lehül hükmü, hüküm tamamen zaten ona aitti ve ileyhi turcaun. Her şey ona döndükten sonra Efendimizin beyanatı aleyhissalatü vesselam, kahhar benim, cebbar benim diyecek. Evet öyledir. Çünkü o ilahtır. O, onun azamet ve kibriyası ona layıktır. O ona hastır. Kulda bu olmaz. İlahta bu olur. İşte yokluğa gidince kimse yokluğa gittiğini bilmez. Nasıl şu anda öleceğini biliyorsun ama ölümün ne olduğunu bilmiyorsun. Sonra yokluktan varlık alemine gelince ruhlara bu duyurulacak. Sizi yoktan getirdim. Yokluğun elemi tattırılacak. Yani evladı olunca evlat sevgisinin inkişaf ettiği gibi. Ve kafir diyecek ki cehenneme razıyım. Allah'ım diyecek, idam-ı ebediden sana sığınırım. Bizi yok etme. O yüzden cehennem dahi bir nevi rahmettir. Ha, bazı kardeşler yazabilir. Ya bunu anlayamıyoruz. Evet anlayamayız yani. Şu andaki akılla bu anlaşılmaz. Ha şöyle anlaşılmaz. Aman o da yanlış anlaşılmasın. Mutlak anlaşılmaz çünkü kalben duyulmaz. Belki kalbin inkişaf ettiği zaman dünyada da dahi bunu duyabilirsin. Hani Hazret diyor, küçüklüğümden kendime sordum diyor. Demek ki Rabbim o dönemde onu açmış. Üstadımıza. İşte sana bin sene ömür yok olmak mı istersin? Ebedi olsun, cehennem mi olsun istersin? Bin sene ömür de böyle sultan ömrü olacak, hiç sıkıntı olmayacak. Hepsi zevki sefa içinde olacak ama sonunda yokluk olacak. Birinden diyor ah çekti, ikincisine oh dedi, cehennem de olsa beka isterim dedi. Cehennem de olsa beka isterim. Evet, idam-ı ebediden hayırlıdır. Ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Bir nevi.